Orta Doğu Teknik Üniversitesi Radyo Topluluğu 16 Şubat 1994 tarihinde kurulduktan sonra ilk misyonu olan Radyo ODTÜ'nün yayın hayatına geçişini başarıyla tamamladı. Topluluğumuzun o günden sonraki misyonu Türkiye'ye kaliteli radyo insanları yetiştirmek oldu.
Radyo topluluğu sizin için ne demektir? Cevap ver bana. Radyo topluluğu ne demektir senin için?
Ben ne demiştim ya? Amuda kalkmak.
Dudak atmak mı?
Kamuda kalkmak.
Radyo topluluğu nedir?
Demo sürecidir.
Disko kralında uyuklamaktır.
Site yapmaktır. Aferin.
Kaldı mı lan? Bakış açısıdır.
Aynen bunu koyuyorsun. Tamam, bitti olay.
Radyo topluluğu içten kahkahalar atabilmektir.
1999-2000 öğretim yılında başlayan radyo dersleri Türkiye'nin önde gelen radyocularını radyo topluluğu üyeleriyle ODTÜ'de buluşturur.
Radyo topluluğu yeni insanlarla tanışmaktır.
Niye yemeye çalışıyor onları ki?
Yemiyor.
Özge gelir misin?
Radyo topluluğu nedir Nazlı?
Radyo topluluğu arkadaşımızın evinde ziyarete gitmektir. <laughs> Özge! Özge gel kızım.
Radyo topluluğu senin için ne demektir Yiğit?
Radyo topluluğu benim. <laughs> Radyo topluluğu benim için her şeydir, tamam mı?
Radyo topluluğu bugüne kadar Türkiye'nin kaliteli radyo ve televizyon insanlarına hedeflerine ulaşma sürecinde bir köprü oluşturdu ve bu misyona devam ediyor.
Radyo topluluğu oyun oynamaktır. Tabii böyle değil, şöyle.
Radyo topluluğu nedir?
Radyo topluluğu hayatın anlamıdır.
Radyo topluluğu sizi hayallerinize ulaştıran bir ailedir.
Topluluğu senin için nedir Alper?
Radyo topluluğu benim için aile olabilmektir.
Radyoculuk eğitimine ek olarak ODTÜ Radyo Topluluğu düzenlediği söyleşilerle ODTÜ'de kültür ve sanat yaşamına katkıda bulunur.
Gece gündüzden merhaba. Bugün Ankara'dayız. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kültür ve Kongre Merkezi Kemal Kurdaş Salonu'ndayız. Ve şu anda arkamda hummalı bir hazırlık var. ODTÜ Radyo Topluluğu çalışanları, öğrencileri, mensupları önemli bir gecenin hazırlığını yapmaktalar. ODTÜ Medya Ödülleri 2009 bu salonda verilecek.
Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın saygın eğitim kurumlarından Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Uğur Dündar'ı en iyi ana haber bülteni sunucusu seçme nezaketini gösterdi.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencilerinin tercihi NTV. ODTÜ'lüler 2009 yılının en iyilerini seçti.
Canlı yayında şu anda ODTÜ'de gençlerin anketiyle seçilen 5N1K programına ödül veriliyor ve biz de canlı yayında alıyoruz.
Burası radyo topluluğu. Burada eğlence hiç bitmez.
Canberk Radyo Topluluğu ne demektir?
Ya hayır.
Bu kendini özgürce ifade edebilmektir. Dersin arasında kaçabilecek sebebinin olmasıdır. Pazar günlerini iple çekmektir. Radyo topluluğu her şeydir.
ODTÜ Radyo Topluluğu bu videoyu dün hazırlamaktır diyelim. Tamam mı?
Tamam. ODTÜ Radyo Topluluğu ne demektir?
ODTÜ Radyo Topluluğu bu videoyu dün hazırlamaktır.
ODTÜ Radyo Topluluğu. Çok sesli tek öğrenci kulübü.